The Climb haritasında ilerleyerek The Lower Prison haritasının girişini bulmalıyız. Lower Prison haritasında Trial of Ascendancy bölgesi bulunuyor. Ascendancy bölgeleri tuzaklı yollar şeklinde olup tamamlanması zorunlu alanlardır. İsterseniz karşılaştığınız gibi tamamlayabilir veya daha sonra geri dönerek bu bölgeleri bitirebilirsiniz. Ascendancy sisteminden başka bir serimizde detaylıca bahsedeceğiz. Tabi bu seride karşılaştığımız tüm Ascendancy bölgelerini tamamlayacağız. Ascendancy bölgesindeki tuzakları geçip Ascendancy Plaque taşına dokunduğunuzda bulunduğunuz haritadaki Trial of Ascendancy görevi tamamlanacaktır. Trial of Ascendancy görevini tamamladıktan sonra haritada dolaşarak Upper Prison girişini bulmalıyız. Upper Prison haritasında ise bulmamız gereken giriş The Warden's Quarters olacak.
Warden's Quarters haritasında Brutus adlı boss yaratığını bulmalı ve onu öldürmeliyiz. Böylece açılacak olan kapıdan Prisoner's Gate haritasına ulaşabiliriz.